Merhaba sevgili dinleyenler, Amor Forex Araştırma Departmanı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu haftaya ilişkin makro gelişmeleri hem temel anlamda hem de teknik anlamda anlatmaya devam edeceğiz. Bu hafta önem derecesi yüksek veriler var Avrupa'da ve Amerika'da. Türkiye'den de önemli veriler gelecek. Bu hafta özellikle Müslüman aleminde biliyorsunuz Arife günü olacak ve Ramazan bayramı olacak. Özellikle Orta Doğu'da ve Türkiye'de piyasa kapalı olacağı günler olacak ama piyasalar açık olmaya devam edecek. Amerika piyasaları açık, Avrupa piyasaları açık ve Asya piyasaları açık olmuş olacak. O yüzden işlem yapmak isteyen, trade yapmak isteyen yatırımcılar aynı şekilde işlem yapmaya devam edecekler. Bu hafta geneline bakacak olursak 10 Mayıs Pazartesi günü çok önem derecesi yüksek veri akışı yok. Sadece Avustralya'dan perakende satışlar verisi gelecek. Avustralya doları üzerindeki enstrümanlarda etki edebilir. Euro bölgesinden, Türkiye'den ve Amerika'dan önem derecesi yüksek bir veri akışı yok pazartesi günü. Salı gününe bakacak olursak 11 Mayıs Salı günü Çin'den enflasyon rakamları gelecek. Çin yuanı başta olmak üzere birçok döviz ve emtia grubuna etki edebilir. Çin'den gelen rakamlar özellikle emtia grubundaki enstrümanlara etki edebiliyor. Türkiye'den perakende satışlar verisi gelecek. Yine dolar TL, euro TL başta olmak üzere TL'li enstrümanlardaki, Türk lirasındaki enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Euro bölgesinden Almanya ZEW ekonomik hissiyatı verisi açıklanacak. Euro ile ilgili enstrümanlarda etki edebilir. Amerika tarafına bakacak olursak iş imkanları ve personel değişim oranı verisi gelecek. Biliyorsunuz Amerika Merkez Bankası Fed istihdamla ilgili, işsizlikle ilgili tüm verileri dikkate alacağını söylemişti. Bu yüzden bu veri akışı da önemli. FOMC üyelerinin konuşmaları olacak Amerika'da, yine etki edebilir. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'nin konuşması olacak. Sterlinle ilgili enstrümanlarda etki yaratabilir. Aynı zamanda Amerikan Özel İdaresi dediğimiz Amerikan Petrol Enstitüsü'nden ham petrol stok rakamları açıklanacak. Yine bu da etki edebilir petrol ve türevlerine. 12 Mayıs Çarşamba gününe gelecek olursak Arife günü olmuş oluyor. Türkiye'de piyasalar yarım gün açık olacak. Daha sonra tatile girecek ve çoğu Müslüman ülkelerde piyasalar kapalı olmuş olacak ama Avrupa ve Amerika açık. İngiltere'den gayri safi yurt içi hasıla, sanayi üretimi ve imalat üretimi rakamları gelecek. Sterlinle ilgili enstrümanlar da etki edebilir. Aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'nin konuşması olacak. Yine sterline etki edebilir. Amerika tarafına bakacak olursak hem enflasyon rakamları gelecek hem de haftalık bazda açıklanan ham petrol stok rakamları açıklanacak. Bunlar yine piyasayı hareketlendirebilecek veriler. 13 Mayıs Perşembe gününe gelecek olursak Ramazan Bayramı'nın birinci günü olmuş oluyor. Piyasalar hem Türkiye'de hem diğer Müslüman ülkelerde kapalı olmuş olacak. Avrupa'da çok önem derecesi yüksek veri yok. Amerika'dan işsizlik haklarından yararlanma, üretici fiyat endeksi verileri gelecek. Bunlar biraz daha dolar üzerindeki enstrümanlara etki edebilir. Ve İngiltere Merkez Bankası Başkanı yine Bailey'nin konuşması olacak konferansta. Bu da sterlinle ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratacaktır. 14 Mayıs Cuma gününe bakacak olursak Avrupa'da ve İngiltere'de çok önem derecesi yüksek veri yok. Sadece Amerika'dan çekirdek perakende satışlar verisi gelecek ve Kanada'dan imalat satışları rakamları gelecek. Bunlar da hem dolara hem de Kanada dolarına etki edebilecek gelişmeler ve verilerdir. Şimdi teknik kısma gelecek olursak Euro dolarda 1.21 seviyesi önemini koruyor. 1.21 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. Nereye kadar yükselebilir? 1.22.40, 1.23.60 ve 1.25 seviyelerine kadar bir atak yapmasını bekliyoruz. Olası geri çekilmelerde 1.21 seviyesinin altına düşerse birinci destek seviyemiz 1.19.60, ikinci destek seviyemiz 1.17.75 ve üçüncü destek seviyemiz 1.16.50. Buralara kadar da geri çekilme yapabilir. Sterlin dolarla ilgili konuşacak olursak sterlin dolarda 1.39.80 önemini koruyor. 1.39.80'in üzerinde günlük kapanış yapmaya devam ederse birinci direnç seviyemiz 1.41.50, ikinci direnç seviyemiz 1.43.60 ve üçüncü direnç seviyemiz 1.45'lere doğru bir hareket görebiliriz. Olası geri çekilmelerde 1.39.80 seviyesinin altında günlük kapanışlar yapmaya başlarsa 1.38.60, 1.37.80 ve 1.36.50 seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Buralara kadar da bir geri çekilme yapabilir. Altına bakacak olursak altında pozitif seyir devam ediyor. 1825 seviyesi önemini koruyor. 1825 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece 1855, 1880 ve 1910 seviyene kadar da bir atak yapabilir. Buralara kadar yükselme potansiyeli var. 1825 seviyesinin altında günlük kapanışlar yapmaya başlarsa birinci destek seviyemiz 1790, ikinci destek seviyemiz 1760 ve 1735 seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Buralara kadar bir salınım da yapabilir. Gümüşle ilgili konuşacak olursak 27 dolar önemini koruyor. 27 doların üzerinde pozitif olduğunu söylemekte fayda var. Nereye kadar yükselebilir? Birinci direnç seviyemiz 28.25. İkinci direnç seviyemiz 29.60 ve üçüncü direnç seviyemiz 31.50. Buralara kadar atak yapma potansiyeline de sahip. Olası geri çekilmelerde 27 dolar seviyesi kırılırsa birinci destek seviyemiz 26.10, ikinci destek seviyemiz 25.20 ve üçüncü destek seviyemiz 23.80. Buralara kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Endekslere bakacak olursak Alman borsası DAX 30'da pozitif seyir devam ediyor. 15.310 seviyesi önemli. 15.310 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece 15.500, 15.730 ve 15.960 seviyesine kadar da atak yapma potansiyeli var. Olası geri çekilmelerde 15.310 seviyesi kırılırsa 15.100, 14.870 ve 14.650 seviyelerine kadar da bir geri çekilme gözlemleyebiliriz. Amerikan borsası Nasdaq'la ilgili konuşacak olursak 13.650 önemini koruyor. 13.650 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitiflik görebiliriz. Olası yükselişlerde 13.800, 14.100 ve 14.350 seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. Geri çekilmelerde 13.650 seviyesi kırılırsa 13.430, 13.220 ve 13.050 seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Dolar Türk Lirası ile ilgili konuşacak olursak yatay bant devam ediyor. 8.20 önemli. 8.20'nin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Olası yükselişlerde birinci direnç seviyemiz 8.35, ikinci direnç seviyemiz 8.54 ve 8.67 seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. Geri çekilmelerde 8.20 seviyesi kırılırsa birinci destek seviyemiz psikolojik seviye olan 8 seviyesi, ikinci destek seviyemiz 7.90 ve 7.82 seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Brent petrol ile ilgili bakacak olursak 67.60 seviyesi önemini koruyor. 67.60 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif yönlü fiyatlamanın devamını bekliyoruz. 69.30 birinci direnç seviyemiz. İkinci direnç seviyemiz 73.50 ve 76 dolar seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeli var. Geri çekilmelerde 67.60 seviyesi kırılırsa 65 dolar birinci destek seviyemiz, 62.60 ikinci destek seviyemiz ve 59.80'e kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Buralara kadar bir salınım da yapabilir. Doğal gazla ilgili, natural gazla ilgili konuşacak olursak pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Haftalardır güzel yükseliyor. 2.80 seviyesi önemli. 2.80 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif fiyatlamanın devamını bekliyoruz. Birinci direnç seviyemiz 2.97, ikinci direnç seviyemiz 3.15 ve 3.30 seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeli var. Geri çekilmelerde 2.80 seviyesi kırılırsa birinci desteğimiz 2.55, ikinci destek seviyemiz 2.37 ve 2.10 seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Buralara kadar bir salınımda yapabilir. Bakırla ilgili konuşacak olursak haftalardır, aylardır yükseliş trendinde 5000 dolarlardan 7000 dolarlara, 7000 dolarlardan 10.000 dolarlara ve şu an 10.400 dolarlarda konuşuyoruz. Hala 12.000 ve 14.000 seviyeleri orta ve uzun vadede gerçekleşebilir. Tabi tepki satışlarını da gözden kaçırmamak lazım. Düzeltmeler de yapabilir, kar çıkışları da olabilir. Tekrar satıcılar da devreye girebilir. Bu her zaman aktif. Ama bakırda her geçen gün yeni rekorlar görmeye devam ediyoruz. 10.320 seviyesi önemli. 10.320 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece 10.510, 10.640 ve 10.780 seviyesine kadar bir atak da yapabilir. Geri çekilmelerde 10.320 seviyesinin altında 10.100, 9.920 ve 9780 seviyesine kadar bir geri çekilmede gerçekleştirebilir. Kripto tarafına bakacak olursak Bitcoin'de 57.000 dolar seviyesi hala önemini koruyor. 57.000 doların üzerinde kalmaya devam ettiği sürece 60.100, 60.100, daha sonra 60.100 seviyesinden sonra ikinci direnç seviyemiz 63.600 ve 65.000 dolar seviyesine kadar da bir atak yapabilir. Geri çekilmelerde 57.000 doların altında 54.300, 50.000 ve 46.100 seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Buralara kadar bir salınımda yapabilir. Şimdiden tüm yatırımcılarımızın Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Amor Forex ailesi olarak tüm yatırımcılarımıza sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdikleriyle beraber güzel bir bayram geçirmesini temenni ediyoruz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diyoruz. Tekrardan yeni bir videoyla daha görüşmek üzere.